Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar ee, benim bir takımım yok değil mi? Lan hapşıracağım dur. Oğlum ne kadar zor hapşırın geldikten sonra gitmesi. Neyse. Arkadaşlar bir takımım olsaydı takımla ne güzel eğlenirdik, oynardık. Ee, ama takımım olmadığı için maalesef ben kendim... Neyse ağlamayacağım, ağlamayacağım. Bir tane H M maçı atmak istiyorum bugün. Ee, evet bu kadar.
Evo ja
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Jesi me čuo?
A?
Rekao, stigla sam kući.
Nemoj zezati.
Mhm.
Aj malo kući da
Ha, yasa yasa yasa.
Šta je malo?
ti, ti da vidiš.
Oğlum adam
Ja da vidim kuću.
ölme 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 dur.
First blood.
Arkadaşlar ilk defa boya getireceğim.
Odakle je ovaj lik došao?
Double kill.
Bak ölmüyor, benim ne suçum var?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclisten dışarı.
Efendim arkadaş.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, seni sormalı.
Mesir?
Efendim?
<laughs>
<laughs>
To ti turski pričaš?
Da.
Bir numara hiç inan bilmiyorum ne diyorsa. Lan beni yalnız bırakmayın.
Bravo, Koreli.
First blood.
Oğlum o Koreli, Koreli öldürmedi, ben öldürdüm.
Joj, tu mi je lik. Na mene puca.
Double kill.
Bravo, ma.
Lan benim hakkımı çalmayın.
Bravo.
Çok ayıp. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Başaracağız bu sefer.
Evo, mačke.
Bu sefer boya getireceğiz.
Šta da znači?
Uš.
Uh, hvala ti. Evo, uzela sam taman bizon.
John.
Nereye gülmüş? Bana bir şey alın. Neyse canınız sağ olsun. Evet. İlk defa e, arkadaşlar başlak e, ilk defa boya getirdimse demek ki boya getirmişim.
Dvojica gore, trojica pa.
Değilse demek getirmemişim.
Pa ja sam sa tobom bila živa sad.
Ha.
Pa ti i ja smo u isto vrijeme sad pali.
Need equipment.
Kad sam ja rekla leđa, pali smo i ti i ja.
Oğlum aga siz siz nece konuşuyorsunuz? Bana da o dili öğretin.
Uf.
O hangi dildir? Bir o dili bana da öğretin. Hiç gülmüyorum nedense.
A, jedan iznad ograde ovdje.
Ben de konuşayım o dilde. O nasıl?
Korak ima. Iznad glave.
Korece.
A.
Ya ben kaldır Allah rızası için. Kaldır ben kaldır kaldır. Ulan ölmüş bu ya.
Ljudi, znači, ovo je nemoguće. Internet. Nemoguće me ovaj lik ubio, ljudi.
Hello Euro. Hello Euro.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Tebi internet loš.
A?
Na'ufa qula fasa
Jel mi to internet loš?
Double kill.
Internet loš.
Now now.
Jel, Saro?
Yo.
Jel me čuješ?
Yo yo.
Te.
Başarabilir bence.
Jebem ti internet i majku, sad je zaštopo. Vidim ja prolaze meci kroz lika, evo, nema damage.
Ne, meni je, ne, meni je dvjesto čitavo vrijeme. Zato te pitam, rekao, li, ako je i tebi, onda je to onaj...
Yani valla. Kesin öleceksin abla.
Pucam lika, jebo sam dvadeset damage.
Gle,
Ula alttan saldıracak.
Bravo.
Ula o nasıl oldu?
Double kill.
napravila, Huseine.
A?
Napravila, sad ostaje mi je lik u zraku.
M P kırk.
Ubila si ga iza dimnjaka tu.
Ula M P kırk.
Ti si cheater sto posto. A i mene je skočio internet oko sto.
Arkadaşlar ben bunların sesini kapatıyorum çünkü hiçbir şey anlamıyorum. Oturmuşum onları dinliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ki. Ve en güzeli ben oynamışım yani ayıptır söylemesi. Hayır. Ulan mal mısın? Bomba atma ya. Tamam tamam.
First blood.
Her şey kontrolüm altında. Ula yardıma gelin.
Double kill.
Ya.
Her zamanki gibi biz ne zaman kazanmışız ki de bu zamanda kazanacağız. Oğlum çok bağırıyorum ben. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, izlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Ee, arkadaşlar like'larınız, yorumlarınız, abone, abone olmanız benim için çok önemli. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Ee, gerekirse cevap veriyorum. Like'lıyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.